Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Kripto para piyasasında satış hareketleri devam ediyor. Bank of America tarafından resesyon beklentileri açıklandı. Resesyon genel anlamda nedir? Teknik olarak nasıl teyit edilir ve bunun sonrasında hangi senaryolar yaşanır? Bunların üzerine konuşacağız. Birkaç tane de demirbaş altcoin'in teknik durumunu değerlendireceğiz. Hemen Bitcoin ile başlamam gerekirse anlık olarak on dokuz bin dolar civarında seyreden bir Bitcoin söz konusu. Son videoyu yaptığım bölgenin aynı alanında seyrediyoruz. Bitcoin hala buradaki destek bölgesi üzerinde tutunmaya çalışıyor. İlk denemesinde yukarı yönlü bir tepki aldı. Aylık kapanışa doğru Bitcoin'de yirmi bir bin dolara kadar yükselen bir hareket gördük. Ertesi gün tekrardan aşağı yönlü bir satış baskısı oluştu. Yani dönüp dolaşıp bu cenderenin içerisinde Bitcoin hareketini devam ettiriyor. Ne bir yön belirleyebildi ne de destek alanından doğru dürüst bir tepki alabildi. Hala on dokuz bin dolar bandında seyrediyoruz. Burası kısa vadeciler için destek alanı. Yani destek alanı dediğim şu. Ben Bitcoin bu alana geldiğinde eğer long yönlü bir işlem açacaksam altına stop koyma şartıyla bu desteği değerlendirilebilir bir destek alanı olarak görürüm. Eğer bu bölge altında iki dört saatlik kapanış veya günlük kapanış gelirse bu bölgenin ihlal edildiğini kabul ederim. Bu zaman artık o bölge dirence dönüşür. Mesela burada on dokuz bin dolar desteğinden bahsediyoruz. Ya short yönlü bir değerlendirme yaparım ya da alt desteği beklerim. Tekrardan long yönlü veya spot yönlü bir değerlendirme yapmak için. Alt destek alanında Bitcoin'de on beş on altı bin dolar bandına tekabül ediyor. Maalesef ki on dokuz bin dolar altında gelecek olan kapatmalar, hacimli bir kırılım Bitcoin'de on beş bin doları bu sefer tekrardan destek alanı konumuna geçirecektir. Şimdi burada bulunduğumuz bölgede on dokuz bin dolar üzerinde tutunmamız halinde bir ikili dip yapısı da oluşabilir. Keza burada bir dip yaptık, sonra yukarı yönlü bir tepki. Şimdi tekrardan bir diple beraber yukarı yönlü bir deneme de gelebilir. Bunun teyit edilebilmesi için on dokuz bin doların muhafaza edilmesi gerekiyor. on dokuz bin dolar muhafaza edildi. Yukarı yönlü bir tepki aldık. Bitcoin burada yirmi üç yirmi dört bin dolarları denedi. Öyle bir durumda ikili dip yapısının hedeflerini konuşabiliriz. Keza Bitcoin'de burada direnç alanı hala yirmi üç yirmi dört bin dolar bandına tekabül ediyor. Kısa vadeciler için bu yorumu yaparken destek ve dirençleri nasıl kullandığımı da açıklıyorum. Ama o uzun vadeciler için herhangi bir aksiyona gerek olmadığını düşünüyorum. Bunu son videoda belirttim. Bitcoin'de ütopik hedefler konuşuyoruz. yüz elli iki yüz bin dolarları konuşuyoruz. İlerleyen halving, e, dinamiğiyle beraber. Yani Fed'in de daha sonrasında tekrardan gevşek para politikası uygulamasıyla beraber. O yüzden Bitcoin'de burada ben ha on sekiz binden almışım, ha on beş binden almışım. Uzun vadede bu benim için çok büyük bir önem arz etmez. Ama kısa vadecilerin buradaki destek alanlarını takip etmesi gerekiyor. Aranızda çok kısa vadeci olduğunu bildiğim için de her videoda ilk etapta Bu analizi, bu kısa vadeli değerlendirmeyi yapıyorum. Şimdi Bitcoin'de durumlar böyleyken U S D T dominansını da takip etmek gerekiyor. U S D T dominansı için genel anlamda burada sekiz on sekiz otuz bandı direnç konumunda, sekiz otuz bu alanın üst bandına tekabül ediyor. Eğer buradan aşağı yönlü bir dönüş gelirse biz Bitcoin'in tekrardan on dokuz bin dolar üzerinde tutunabildiğini anlarız. Ama sekiz otuzun yukarı yönlü kırılımı bu sefer Bitcoin'de on beş bin dolar desteğinin test edilebileceğine dair bir sinyal oluşturur. Bu yüzden Bitcoin fiyatıyla beraber burada paralel olarak U S D T dominansını da takip etmek gerekiyor. Yani durumlar teknik olarak aynı. Kalkıp da burada iki günlük hareket, e, esnasında bir değişiklik oldu diyemem. Çünkü aynı bölgede seyrediyoruz. Aynı destek ve direnç alanları zorlanıyor. D X Y tarafına bakmamız gerekirse D X Y'de hala boğa bayrağı yapısının hedefine doğru gittiğini görüyoruz. Burada şu anda yine yüz beş bandında seyreden bir D X Y var. E, rekor seviyesi yüz beş nokta altmış üç bandına tekabül ediyor. Bu bölgeyi bir ara direnç olarak kabul edebiliriz. Eğer D X Y burada yüz beş bandını yukarı yönlü kırır, kırarsa böyle bir durumda artık yüz yedi yüz sekiz bandının tekrardan hedef alanı olduğunu anlarız. D X Y doların diğer para birimleri karşısında olan gücünü temsil ediyor ve benim senaryoma göre artık uzun, e, sürecek olan yılların top peak alanına yaklaşmış durumdayız. Yani Bitcoin'de nasıl ki dip bölgelere yaklaştığımızı düşünüyorsam, yani burada ha on beş bin olsun ha on sekiz bin olsun diyorsam, D X Y'de de ilerleyen dönemlerde yüz ona da gitse yüz on beşe de gitse artık bulunduğumuz alanın genel anlamda zirve alana yakın bir bölge olduğunu düşünüyorum. Keza D X Y'nin düşüşünü tetikleyecek en önemli nedenlerden birisi üçüncü çeyrek itibariyle Eurozone'da Avrupa Merkez Bankası'nın ve diğer ülkelerin merkez bankalarının uygulayacağı faiz hamleleri olacaktır. A B D tarafına bakmamız gerekirse haftalık kapanışa doğru <clears throat> burada yukarı yönlü bir tepki geldi. üç bin sekiz yüz yirmi beş dolar bandında bir kapanış geldi ve buradaki kanal yapısı hala kendi önemini koruyor. Teknik olarak bu yapının dışına çıkmış değiliz. Hala, e, buradaki düşüş trendi de devam ediyor. Bu düşüş trendinin yukarı yönlü kırılması gerekiyor ki yatay direnç alanlarının zorlandığını görebilelim veya aşağı doğru destek alanının test edilmesi gerekiyor. Yani önümüzdeki haftayla beraber artık yavaş yavaş, e, Fed'in de enflasyon verilerini, işsizlik verilerini açıklayacağı haftaya giriş yapmış olacağız. Yani o döneme, o on güne giriş yapmış olacağız. Bu yüzden U S beş yüz tarafında da artık burada trendlerin zorlanıp veya destek alanlarının denenip denenmeyeceğini anlayabiliriz. Bu açıdan çok önemli bir on güne giriyoruz diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam on üç Temmuz'da E, Fed tarafından enflasyon verileri açıklanacak ve bu enflasyon verileri ay sonuna doğru Fed toplantısında kaç baz puanlık faiz hamlesi uygulanabileceğine dair bir sinyal oluşturacak. Bizim için pozitif olacak olan şey beklentinin altında veya en azından beklentiye eşdeğer bir enflasyon verisinin gelmesi. Şu anda da beklenti yüzde sekiz nokta üç civarında seyrediyor. Bu konuyu zaten önümüzdeki hafta videoların neredeyse hepsinde konuşacağız. Genel anlamda bir fikir sahibi olmanız için şimdiden gerekli senaryoyu tekrardan hatırlatmış olayım. Şimdi Ethereum'a bakmıyoruz uzun süredir. Bitcoin o kadar sert bir düşüş trendinde ki aslında Bitcoin'de dönüş bekliyoruz ama altcoin'lerin geneli adına Ethereum'u da incelemek gerekiyor tabii ki. Ethereum için burada bulunduğumuz bölgede aynı Bitcoin'de olduğu gibi çok devasa bir düşüş trendi var ve bu düşüş trendi hala yukarı yönlü kırılmış değil. Hatta düşüş trendinin direnç alanından bile çok uzakta seyrediyoruz. Ethereum için burada majör olarak nitelendirebileceğim direnç alanı artık bin yedi yüz otuz dolar civarına denk geliyor. bin yedi yüz otuz dolar Ethereum'da yukarı yönlü kırıldığında altcoin'lerin geneli anlamında yukarı yönlü hareketlerin başlayabileceği bir bölgeyi konuşabiliriz. Çünkü Ethereum genelde altcoin hareketlerinin, e, fişeğini, e, yakan ürün oluyor. Ethereum altcoin'lerin en önemlisi demirbaşı. Bu yüzden Ethereum hareketleri genelde altcoin'lere öncü oluyor. Bulunduğumuz bölgede Ethereum için majör destek alanı yedi yüz elli dolar bandına denk geliyor. Yani teknik olarak şu anda bu bölgeden neredeyse yüzde yirmi beş uzaktayız ama mutlaka bu alanı takip etmek gerekir. Diyelim ki Bitcoin mesela on beş bin dolar, e, desteğine kadar gevşedi. E, böyle bir durumda Ethereum'da takip edilmesi gereken alanda aslında yedi yüz elli dolar bandı oluyor. Yani her ikisi birbiriyle paralel, senkronize bir şekilde takip edilebilir. Eğer Bitcoin diyelim ki buradan yukarı yönlü bir dönüş sağladı. Böyle bir durumda aynı Bitcoin'de olduğu gibi daha kısa vadeli zaman diliminde net görünür. Ethereum'da da burada ikili dip yapısının oluşması mümkün. Böyle bir durumda da tekrardan gözümüzü bin yedi yüz yirmi dokuz dolar bandına kadar dikebiliriz. Yani Bitcoin ile Ethereum'un genel anlamda bu tarz paralel takip edilmesi gerekiyor. Şimdi E, demirbaş altcoin'lerden birisi de Cardano. Cardano tarafında da mesela burada bir düşüş trendi dikkatimi çekti. Benim, e, çok takip etmeyi sevmediğim bir ürün olsa da, e, burada Cardano'da bir trend kırılımı gerçekleşebileceği için bunu da paylaşmak istedim. Mesela elinde A D A bulunduran insanlar çok. E, çünkü Cardano geçtiğimiz boğadan bu boğaya kadar çok önemli teknik gelişmeleri tamamladı ve, e, bir nevi Ethereum'a rakip bir konuma gelmiş durumda.
Tabi burada Cardano'daki düşüş trendinin de şu an direnç alanında seyrediyoruz. Eğer burada Bitcoin müsaade ederse, yani Bitcoin destek alanından yukarı yönlü bir dönüş sağlarsa, böyle bir durumda Cardano'da da trend kırılımıyla beraber yetmiş beş yetmiş altı sentlere kadar hareketin devamlılığını görebiliriz. Bunu teyit edebilmek için ilk etapta Bitcoin'in destek üzerinde tutunması, Cardano'nun ise buradaki yatay değil trend direncini yukarı yönlü kırması gerekiyor. Bu iki senaryo gerçekleştiğinde Cardano'da üst dirence doğru bir hareket beklenilebilir. Alt kısma bakmamız gerekirse Cardano'da burada destek alanının hala otuz dokuz sent olduğunu söyleyebilirim. Ben mesela bu desteği buraya ne zaman çizdim hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle yayınların birinde yapmışızdır. Ee, burada milimetrik bir şekilde bu desteğin denendiğini de görüyoruz. Ee, yine aynı şekilde otuz dokuz sent burada destek konumunda kalmaya devam ediyor. Şimdi biraz da işin temel tarafına bakalım. İşin temel tarafında Bank of America tarafından e, resesyon şokuna hazırlanın gibisinden bir açıklama geldi. <clears throat> Bu çok önemli bir açıklama. Çünkü aslında kurumsal firmalarında resesyon ihtimalini tamamen kabullendiğini görüyoruz. Resesyon genel anlamda nedir? Ülkenin iki çeyrek ard arda ekonomisinin küçülmesidir. Yani gayri safi yurt içi hasılatın küçülmesidir, düşmesidir. E ama ekonomistler bunu her zaman böyle kabul etmiyor. Enflasyonun, işsizlik oranının, consumer spending dediğimiz harcamaların da bu verilerin içerisine dahil edilip öyle kabul edilmesi gerekiyor. Ve bu verileri aslında göz önüne aldığımız zaman genel anlamda A B D ekonomisinin zaten resesyonda olduğunu da söyleyebilirim. Sadece bunu e, teorik olarak onaylayabilmek için A B D ekonomisinin iki çeyrek ard arda küçülmesi gerekiyor. Burada resesyon endişelerini tetikleyen en önemli teknik göstergelerden birisi ise kısa vadeli tahvillerin getirilerinin uzun vadeli tahvillerin getirilerinin üzerine çıkması. Biraz komplike e, duyulduğunun farkındayım. Ya ne diyor bu diyenler de vardır illaki aranızda. Kısaca hemen onu açıklayayım. Kanalı takip edenler biliyordur. Biz kanalda çok sıkça A B D tahvillerini ve onların getirilerini konuşuyoruz. Mesela on yıllık tahviller benim e, analiz etmeyi en çok sevdiğim tahvil tipleri. Eğer on yıllık tahvillerin getirileri yukarı doğru gidiyorsa demek ki ya on yıllık tahvillere alternatif ürünler daha iyi getiri sunuyor ya da insanların ekonomiyle ilgili düşünceleri pozitif. Nedeni de şöyle açıklayayım. Şu anlama geliyor. Yani insanlar tahviller e, burada güvenli liman olduğu için diyor ki ekonominin durumu iyi, ben gidip riskli ürünlere yatırım yapayım. Tahvillerden çıkıyorlar. Tahvillerden çıktığı zaman da tahvillerin getirisi artıyor. Yani tahvillere ne kadar fazla para yatırılırsa getirisi düşer, ne kadar az para yatırılırsa getirisi yükselir.
Eğer insanlar ekonominin durumuyla ilgili kısa vadede negatif düşünüyorlarsa, yani faiz e, yükseltileceğini veya ülkede resesyon tehlikesi olduğunu düşünüyorlarsa kısa vadeli tahvillere yatırım yapmıyorlar. Uzun vadeli yatırımlara yöneliyorlar. Burada kısa vadeli tahvil yatırımını iki yıllık olarak algılıyoruz. Uzun vadeliyi on yıllık olarak algılıyoruz. Ve insanlar kısa vadeli yatırım yerine uzun vadeli tahvilleri seçtikleri zaman ne oluyor? Demin söylediğim gibi uzun vadeli tahvillerin getirisi düşüyor. A B D ekonomisinde teknik anlamda kısa vadeli tahvillerin getirisi uzun vadeli tahvillerin getirisinin üzerine çıktığı zaman resesyon dönemine giriş kabul edilir. Mesela bunu geçmiş verilere bakalım, haftalık bazda bakalım hatta A B D ekonomisini daha büyük ölçekte analiz edebilmek için. Bugüne kadar sıfır seviyesinin altına indiğimiz yerler, yani kısa vadeli tahvillerin daha fazla getiri sunduğu alanlar çok limitli. Mesela burada iki bin on dokuzda çok kısa bir süreliğine olmuş, daha sonrasında toparlayıp yine yukarıya doğru gitmiş. Daha öncesinde iki bin sekiz krizi öncesinde burada bir süre, bayağı uzun bir süre aslında kısa vadeli tahviller daha iyi getiri sunmuş. Bu dönemde aslında bir resesyon dönemi veya resesyonun başlangıç dönemi olarak kabul ediliyor. Daha önceki dönemde, e, yine iki binli yıllarda bu tarz bir durum söz konusu. Onun öncesinde seksen sekiz seksen dokuz yıllarında yine A B D'de ekonomik krizin tetiklendiği dönemlerde böyle bir durum söz konusu. Yani arkadaşlar üzülerek söylemek istiyorum ki bir tarihe tanıklık ediyoruz. Yine burada A B D ekonomisinde resesyon zillerinin çaldığı bir, e, bölgedeyiz. Hatta bu alanın ilerleyen dönemlerde finans kitaplarına, ekonomi kitaplarına konu olacağını düşünüyorum. Ben hatırlıyorum, ben üniversite okuduğum zaman, e, iki bin sekiz Wall Street krizi örnek olarak gösterilirdi. Büyük ihtimalle aranızda mesela lise öğrencisi, e, öğrenci dostlarımız varsa onlar finans okumak isterlerse ilerleyen dönemde finans kitaplarına belki yetişmez ama hocaların örnek olarak kullanabileceği konular haline gelmiş durumda. Tarihe negatif yönde tanıklık ediyoruz ama biz en kötü günleri görüyoruz dostlar. Yani bu dönem A B D ekonomisinin gerçekten de dip yaptığı günler. Mesela S and P'ye baktığınız zaman, e, son yani altı ayda, yani bu yılın yarısının kapanışında bin dokuz yüz yetmişlerden bugüne kadar yaptığı en kötü kapanışı yaptı. altı aylık bazda söylüyorum. altı aylık bazda en kötü yarı yıl performansı bu yıl gerçekleşti. Neredeyse son elli iki yılda. Yani böyle bir durumda, e, aslında yani kötünün kötüsü bir dönemden geçtiğimizi söyleyebilirim. Resesyon kapıda ama resesyon geliyor diye piyasalar bundan sonra bir yüzde elli daha çakılacak gibisinden bir yorum yapmayı ben doğru bulmuyorum. Mesela Bitcoin otuz bin dolarken bana şöyle mesajlar gelmeye devam ediyordu. Hocam ayı sezonuna mı giriyoruz? Ayı geldi, oturdu, yemeğini yedi, kalkacak ama bu soru hala soruluyordu. O dönemde şöyle bir tweet atmıştım.
Siz bu soruyu sormayı bıraktığınızda ve ayı sezonunda olduğumuzu kabullendiğinizde ayı sezonunun sonuna gelmiş olacağız. Aynı şekilde resesyonla ilgili de bu konuda yorum yapabilirim. Şu anda A B D ekonomisinin, dünya ekonomisinin A B D resesyonunu fiyatlamaya başladığını düşünüyorum. Yıl sonuna kadar, belki önümüzdeki yılın ortasına kadar faiz hamleleri uygulandığı sürece, enflasyon kontrol altına alınmadığı sürece bu baskıyı hissedeceğiz. Bunu zaten her zaman söylüyoruz. Ama bir yerden sonra A B D'nin kurmuş olduğu bu e-, ekonomik düzen nedeniyle tekrardan para basılmaya ve düşük faizler, e, kullanılmaya başlandığında yine piyasalarda, özellikle riskli piyasalarda yukarı yönlü hareketler başlayacaktır. Sadece önümüzde belki altı ay, belki bir yıllık sıkıcı bir süreç var. Bu dönemi belki trade ederek, destek ve dirençleri değerlendirerek, belki de sadece yatırım yaparak kullanacağız. Bu tamamen sizin inisiyatifinizde ama iki bin yirmi üç sonrası kripto para piyasası adına söylüyorum bunu. Hem iç dinamik hem de Fed'in artık, e, elinin zayıflamasıyla beraber yukarı yönlü bir rally beklentim hala yerinde, hala devam ediyor. Teşekkür ediyorum dostlar beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.